Bana bir video geldi. Aylardır işkence yapıyormuş benim yeğenime. Önce şakayla deyip başlayıp abartarak e, patronun oğlu çekim yapıyor. Kendisi de e, bu olayı gerçekleştiriyor. iki üç ay önce zaten yapmış. En sonunda bir arkadaşı Şahin diye bir berber arkadaşı varmış. Şahin arkadaşına çıraklara böyle yapılır, işkence böyledir, biz böyle gördük diye ve videoyu ona atıyor. Bu işkenceyi gerçekleştirerek bu videoda bana geliyor. Ben hemen iş yerine gittim. Neye dayanarak böyle bir şey yaptın? E bana da bir şaka yapsana. Neden sen böyle bir şey yapıyorsun? Ya işte buralara geleceğini, adliye olacağını bilmiyordum. E, ondan sonra sen de emniyet güçleri geldi aldı bizden.
Öncelikle geçmiş olsun, o bizim evladımız çok da güzel.
Yani
Ağzı, burnu, gözü, kaşı biblo gibi, Allah nazarlardan saklasın e, onu. Sana bunu yaparlarken diğer insanlar ne yapıyordu Enes?
İzliyorlardı.
İzliyorlardı. O iş yerindeki patron dahil herkes zan altındadır.
Evet.
Evladı olan, Allah Allah korkusu olan, Allah korkusu olan, gram vicdanı olan, onuru haysiyeti olan birisi. on beş yaşında beyin ameliyatı olmuş bir çocuğa defalarca işkence yapılan bir iş yerinde çalışan herkes bunun vebalinin altında kalır kardeşim. Çıkın şahitlik yapın kardeşim. Hiç olmazsa vebalden kurtulun. Peki ee, ne yapabiliriz oğlum senin için? Bir ihtiyacın var mı?
Yücel abinin ceza almasını istiyorum.
Alırlar evladım. Alır. Devlet onları asla bırakmaz, bak sen seyret.
rahat rahat şimdi onlar evlerinde uyuyorlar. <coughs> Belki de evlerinde şu an gülüyorlar. Medyalık olduk.
Ya ben bizzat diyorum, bak ben sana söylüyorum.
İşte böyle yaptık, şöyle yaptık.
Muhterem İnce, İçişleri Bakan Yardımcımız, Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Allah aşkına şunları bırakmayın ya.
Ben de devletimize güveniyorum. İnşallah gerekenleri yaparlar.
Yaparlar. Çünkü burada bir çocuğu, reşit olmayan bir çocuğa iş yerinde bilerek isteyerek tasarlayarak işkence var. İnsan
Aylarca.
Aylarca, aylarca.
aylarca. Sakın evladım, şimdi bak senin bu programlardan sonra onlara akıl veren olacak. Onlar paçaları tutuşacak. Sana dolay amcana ulaşmaya çalışacaklar. Sana ulaşmaya çalışacaklar. Sana çikolata çiçekle gelecekler. Sana hediye getirecekler. Biz ettik sen etme diyecekler. Bundan şüphen olur. Affetme oğlum bunları. Sen
Hakan Bey onun yanında amcası var. Öyle bir şey yapamazlar inşallah.
heh, eyvallah.
Ee, zaten bu babası cezaevindeydi. Bu çocuk normalde çalışmaya meyilli bir çocuk değildi ama babama bakacağım diye cezaevinden babası yeni çıktı.
Ah canım benim.
Babasına bakıyordu. Mahkeme süreçleri hala sürüyor. Yani babasına bakıyordu bu cezaevinde bu çocuk.
Evladım benim.
Hakan Bey yalnız buna demiş ki seni sigortalı çalıştırıyoruz. Bak burada sorunlar yapma, başımıza iş alırız. Sigortasız çalıştırıyoruz seni.
E, babana baktığın için sigorta başımıza iş alırız.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Onlar yandı biliyor musun? Bak yandı yandı.
İnşallah Hakan.